Merhaba arkadaşlar, B C Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. S E'nin ilk kısım ödüllü testnetinin videosunu çekmiştim. Videoda ödül kutusunu mintleyememiştik. Daha sonraki denemelerimde mintleyebildim. Bunu da Telegram'dan duyurdum. Eğer daha önce mintleyemediyseniz tekrar girip bir mintlemeyi deneyin. Bugünkü videoda mintledikten sonra yapacağımız kısa işlemi anlatacağım. S E testnetinin ikinci adımını anlattıktan sonra da myria projesinin airdrop'undan bahsedeceğim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu videoda anlattıklarımla ilgili bütün gerekli linkleri açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Öncelikle Keplr cüzdanımızı açıp S E Atlantic iki ağında olduğumuzdan emin olalım. Buradan Connect Wallet'a tıklayalım ve Keplr cüzdanımızı seçelim. Kendisi direkt bağlanacak daha önce işlem yaptığımız için. Bir önceki videoda Claim Gift bölümünde sürekli fail bildirimi almıştık. Denerken bir ara mintledi. Galeri bölümünde bu ödül N F T'sini görebiliriz. Burada galeri bölümü. Bugün bu gördüğünüz Sunken Treasure ödül N F T'sini açacağız. Bu da testnet'in ikinci aşamasını oluşturuyor. Buradan Open'a tıklıyorum. Kutu böylece açılmış oluyor. Bu alt kısımda da aldığımız ödül N F T'sinin nadirliğini görebiliriz. Bana bir rare çıktı. Hatırlayacağımız gibi bir önceki testnet'te işlemleri gerçekleştirebilmek için bir tane daha hesap açmıştık. O hesabınıza da ödül N F T'sini açmayı unutmayın. Ben diğer hesaptakini açtım. Oradan da bir adet rare kutu geldi. Hatta açıp göstereyim. Buradan Disconnect'e tıklıyorum. Keplr cüzdanıma geldim. Buradan ikinci hesaba geçiyorum. Tekrar cüzdanı bağlayayım. Gördüğünüz gibi buradan da bir rare geldi. Siz de diğer hesabınızdan açmayı unutmayın. S E'nin ikinci adım testnet ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. S E I yakın zamanda mainnet'ine geçecek gibi gözüküyor. Daha önce birkaç tane S E I testnet videosu çekmiştim. Airdrop dağıtma durumlarında çektiğim videolardaki işlemleri yapan arkadaşlarla airdrop alabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi myria projesinin airdrop'una geçelim. Önce bir kısa myria projesinden bahsedeyim. StarkEx katman iki ölçeklendirme motoru tarafından ölçeklenen myria, N F T'leri, blockchain oyunlarını ve daha fazlasını ölçeklendirmek için tasarlanmıştır. Myria, Starkware ile ortaklaşa kurulmuştur ve kullanıcıların varlıklarının güvenliğini tehlikeye atmadan N F T mintlerken ve takas ederken anında ticaret onayı ve sıfır gaz ücreti sunar. Myria dokuz bin T P S işlem gücüne sahiptir. Yani saniye başına dokuz bin adet işlem yaptıklarını iddia etmektedirler. Tabii ki bunu başarabilmek için Zero Knowledge teknolojisini kullanıyorlar. Myria ekosistemi üç farklı platformdan oluşuyor. Bunlar myria Platform, myria Studios ve myria Developer Solutions. Myria projesinin yatırımcı ve destekçilerini de göstermek isterim. Burada bütün kallavi şirketleri görebilirsiniz. Tabii ki hepsi para yatırımı yapmamış. Myria projesinin takımındaki bazı kişiler bu şirketlerden geçiş yapmışlar. Detaylı bir şekilde incelemek isterseniz Myria'nın white paper'ına ve Myria'nın LinkedIn'ine bakabilirsiniz. Şimdi airdrop kısmına geçelim. MetaMask cüzdanınız Ethereum ağında olsun. Buradan da görebileceğiniz gibi airdrop görevleri yirmi üç Mart'ta başladı ve yirmi üç Mayıs'ta bitecek. altı Haziran'da da bu airdrop'tan kazandığımız N F T'leri alabileceğiz. Buradan şartları kabul edin ve Connect Wallet'a tıklayın. MetaMask'ta iki adet onay vereceğiz. Daha sonra girişimizi sağlamış oluyoruz. Burada gördüğünüz gibi bazı N F T'ler var. Aşağıdaki görevleri yerine getirerek puanlar kazanabiliyoruz. Kazandığımız puanlar ile buradaki N F T'leri de claimleyebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bazı basit sosyal medya görevleri var.
Sosyal medya görevlerinin haricinde referans linkinizle davet ettiğiniz her kişi için yüz puan alabiliyorsunuz. Günlük Discord'larına gidip bir şeyler yazarak on puan alınabiliyor. Discord görevini buradaki butona tıklayarak yapmanız gerekiyor. Ayrıca Discord'larında beş level'a ulaştığımızda iki yüz puan ve Citizen rolünü alabiliyoruz. Şimdilik bu N F T'lerin neye yarayacağıyla alakalı bir açıklama yapmadılar ama toplamaktan bir zarar gelmez. Buradaki airdrop'un haricinde Myria'nın Crew sayfasından da airdrop alabiliyoruz. Bu arada Crew üçün ismi Zealy olarak değişti. Zealy görevlerinde ilk yüze girenler çeşitli airdroplar alacak. Buradan da bir airdrop alma şansımız var. Buradan leaderboard'a gidip ilk yüzü görebilirsiniz. Son olarak bir bilgi verip videoyu sonlandıracağım. Myria Token bugün O K X ve KuCoin'de listelendi. Projenin güzel bir geleceği olacağını düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Sosyal medya kanallarımızın linkleri açıklamalar bölümünde mevcut. Bizi Twitter ve Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.